Ülkemin güzel insanları. 200 TL. Emeklimiz yaklaşık bundan 35 tane. Asgari ücretle çalışanımız bundan ne kadar? 42 tane alıyor. Bir de üstüne 100 lira veriyorlar. Maaşı aldı, eve gelirken çoluğa çocuğa bir baklava alayım dedi. Bundan tam 2 tane eksilecek. Eve geldi, torununa bir ayakkabı alacak. Tabii torun ne giyecek? Arkadaşları gibi. Nike giyecek, Adidas giyecek. Yaklaşık bundan 20 tanesi gitti. Ha biz almıyoruz. Biz dışarı gidip ailece 4 kişi bir İskender kebap yemiyoruz diyebilirsin. Sen insan değil misin? Senin bunlara hakkın yok mu? Senin Alman yaşlısı gibi otelde tatil yapmaya hakkın yok mu? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Senin yaşadığın hayat hayat mı? Beklentin ne? Niçin hakkını aramıyorsun? Niçin hakkını savunanlara yardımcı olmuyorsun? Bak okullar açılacak, işte bundan tekrar kapanacak, açılacak. Çocuğunu özel üniversiteye göndermek zorunda kalacaksın. Neden? Puanı tutmadı. 150-200 bin lira ödeyeceksin. Bundan kaç tane biliyor musun? Bir düşün bakalım.